Bankalar emekli için kapışıyor. 1750 TL promosyon. Bankalar emekli için yarışa girdi. Emekli maaşlarına göre en az 500 TL, 625 TL ve 750 TL ödeme yapılırken özel bankaların düzenlediği kampanyalar bu tutarı artırabiliyor. 3 bankada ödeme dikkat 1750 TL'yi buluyor. İşte emeklinin promosyon ödemesiyle ilgili detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. Emeklilere, dul ve yetimlere banka promosyonu fırsatı sürüyor. 3 yıllık taahhüt süresini dolduranlar ikinci kez promosyon alırken yeni emekliler de maaşı bağlanır bağlanmaz bu imkandan faydalanıyor. Maaşa göre en düşük promosyon tutarları 500, 625 veya 750 lira olurken özel bankaların kampanyaları bu tutarları çok daha fazla ileri noktalara taşıyabiliyor. Kimi bankalar hiçbir ek koşul olmadan, kimileri de maaş taşıma ya da ek ürün kullanma koşullarıyla yüksek ödeme yapıyor değerli izleyicilerimiz. 3 banka ödemeyi dikkat 1750 liraya kadar yükseltti. İşte bazı bankaların kampanyaları. Akbank 30 Haziran tarihine kadar maaşını taşıyanlara 1200 lira, 1500 lira ve 1750 lira veriyor maaşın miktarına göre. Denizbank maaşa göre 675 lira, 850 lira, 1000 lira veriyor. FIBA Banka 500 lira, 625 lira, 750 lira veriyor. Garanti BBVA maaşını taşıyanlara 1000 lira, 1250 lira, 1500 lira veriyor. Emekli arkadaşlarını davet edenlere de her bir arkadaşı için ayrıca 150 TL ödeme yapıyor. Halkbank, Devlet Bankası 500 lira, 625 lira, 750 lira veriyor. ING Bank maaşa göre 675, 850 veya 1000 lira veriyor değerli izleyicilerimiz. İş Bankası maaşa göre 750 lira, 875 lira, 1000 lira. QNB Finans Bank 1000 lira, 1300 lira, 1600 lira veriyor. Şeker Bank 1050 lira, 1300 lira, 1150 lira. 1000 liralık kart alışverişine de 200 lira ayrıca bonus veriyor Şekerbank. Türkiye Ekonomi Bankası TEB maaşını taşıyana ve iki otomatik fatura ödeme talimatı verene 1000 lira, 1300 lira, 1600 lira. Ayrıca ay sonuna kadar kredi kartı için başvuranlara market ve sağlık harcamalarında 300 liraya kadar indirim. Vakıfbank Maaşa göre 500 lira, 625 lira, 750 lira. Yapı Kredi 1200 lira, 1500 lira, 1750 lira. Ziraat Bankası 500 lira, 625 lira, 750 lira veriyor değerli izleyicilerimiz. Bu konuda sizlere bilgi vermiş olduk. Tabii ki tercih emekli vatandaşlarımızındır. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.